Ceyhan Geneli Yardımlaşma Derneği olarak bir ailemizin yanına geldik şu anda.
Hoş geldiniz.
Ee, ne ihtiyacınız var? Bizden talepleriniz nedir?
Ya ablam evin kirasını veremiyorum, suyumu ödeyemiyorum. Çocuklarım rezil yani, temiz bir yatak yok, çocuklarım yatsın yani.
Eşiniz var mıydı?
Eşim var, kalp hastası, çalışmıyor.
Evet.
E, üç sefer anca oldu, alet var yani bacağında, yapamıyor. Bir de kaburgası iki sefer kırıldı.
Evet, kaç çocuğunuz var?
Araba. Üç kız iki oğlan.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Zaten öbürü sarı hastası diye çal- çalıştıramıyorum yani abla. Sürekli kriz geçiriyor. Şey ettiği için işe gönderemiyor yani.
Evet.
Oturduğum odayı da görürsün yani.
Evet, ailemizin durumu gerçekten e, çok kötü.
Evet. Yani git dolabıma bak, dezgah yok, bir şey yok. Benim evim yanında bir tabağım desen yok yani. Allah razı olsun, kapı komşu getirdi bana verdiler.
Evinizde kira ve kira ödemekte de zorlanıyorsunuz.
Evet, kira canım. Evet, üç milyara tutuyorum burayı. Veremiyorum, aylığa başvurdum. Aylıkta adam geçen dedi çık dedi, geldim Meral ablanın yanına geldim. Meral abla nasıl yapacağım yani?
İnşallah sayfamız e, vasıtasıyla size yardımseverler yardım el, elini uzatacaktır eminiz.
Yani vallahi onun için geldik ablam. İnşallah.
Allah kolaylık versin.
Yani gördünüz, evi de görüyorsunuz. Yani her yere.